Size güveniyorum.
Tamam anne.
Yüzümü kara çıkartman. Çekirge gibi zıplam. Basketçi gibi böyle tık tık tamam.
Hadi kızlar, iyi olan kazansın.
Hazırsınız.
Hazırız.
Hazırız. Hazırsınız.
Evet.
Üç, iki, bir, başla.
Al önündeki, gel gel hadi.
Hadi.
Sakin sakin.
Sakin ol kızım.
Oo!
Evet.
Hadi.
Sakin.
Çok iyisin.
Aferin.
Haydi.
Benim dediğim gibi.
Haydi. Biraz daha.
Küçük, küçük. Sadece biraz daha
Çok güzel yaparsın.
Yavaş.
Atışını sen.
Aferin.
Evet. Şimdi dikkat et.
Ağır ya.
Haydi Şeyda'cığım çok güzel yaparsın.
Şeyda
Şeyda çok iyisin.
Şeyda sen var ya harikasın ya.
Sakin, sakin, uzan.
Aferin sana. Aferin.
Haydi.
Aferin.
Çok iyi, çok iyi.
Aferin.
Yapacaksın Şeyda.
Odaklan.
Al, hadi.
Haydi Şahin.
Hadi devam, devam.
Şeyda odaklan.
Uyan Esra, uyan.
Hadi. Hadi.
Haydi. Şeyda çok iyisin. Çok güzel.
Aferin.
Harika.
On, dokuz, sekiz,
Evet, hadi.
Kurban olayım.
yedi, altı,
Sakin.
Hadi.
beş, dört, üç, iki, bir.
Ne yapıyorsun? Diğerini de düşürebilirdin aşkım.
Kızlar Şaziment annenin verdiği son şansı da kullandılar.
Evet.
Kim daha fazla attı çok merak ediyorum.
Harikaydı.
Topladık. Harika.
Doldurduk.
O kadar çok
Evet, o biz bütün inceleri aldık. Uzun bir süre kalınları attık.
Atamadı, sonradan bir dört tane peş peşe sonra gene
Çok sakin.
Evet. Kızlar tamam yaptınız.
Evet.
Uğraştınız, attınız. Bakalım kim birinci oldu? Ben odunlarınızı sayayım.
Bakalım ay kızlar kaç odun kırıp basket atmış.
Bir, iki,
Odun kırmayı zaten kıracağım diye işe giriştim ve kırdım. Ne pahasına olursa olsun. Ama kırma konusunda gerçekten herkes iyiydi. Aysu o geçen hafta, önceki hafta kıramadıklarında şu an kırdı ve beni mutlu etti.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Odun kırmak hiç zor değildi benim için. Odun atmak çok daha zordu. Bir yerden sonra artık görememeye başladım, atamamaya başladım.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Kabuk değil, onu saymadım.
Tamam bu.
Her şeyi
O yüzden saymadı.
Bir, iki, üç, dört.
Esra'nın performansını çok beğendim. Gayet güzeldi. Sadece bir odunda takıldı. O da benim getirdiğim bir odundu ama onu da hemen zaten toparladı. Gayet güzel performans sergiledi.
On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
on yedi, on yirmi. Ne?
Ha? Daha var. Nerede var?
Anne görüyoruz ya.
Sus bakayım. yirmi, yirmi bir.
yirmi bir.
Nefesler tutuldu. Yıldızlar kırkı geçebilecek mi? Az sonra göreceğiz.
otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
Hayır. Bir tane.
Yok işte.
Hayır.
otuz sekiz. Ne diyeyim ben? Gelme.
Hadi ama Şaziment anne, kızları bekletme daha fazla.
otuz dokuz.
Bitmedi değil mi?
Otuz. Otuz sekiz.
Hayır.
Otuz yedi. Benim okuma yazmam yok zaten ya.
Tamam. Anneciğim kırk bir.
Getir anne getir.
yirmi dokuz.
Mısır.
Şundan otuz.
Tebrikler Yıldızlar takımı. Bu ödülü hak ettiniz.
Yıldızlar. La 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 la. Yıldızlar. Gel gel gel. Mısır közleyeceğiz onlarla.
Yıldızların gücü adına.
Bugün ay kızlar için şanssız bir gün. Olsun kızlar, üzülmeyin. Önümüzde daha yapılacak bir sürü görev var.
Altınlarımız.
Hemen hepimiz birer tane yakamıza.
Kızlar kazandınız, iyi yarıştınız. Altınlar da kazandınız.
Oh, Hadi birer tane.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hepimiz hak ettik arkadaşlar.
Şimdi odunlarınızı da arabaya koyuyor. Gidiyoruz hadi.
Odun toplama görevinden Yıldızlar takımı dört altın kazanırken ay kızlar eli boş dönüyor.